Ben sizin komutanınızım, tamam mı? Ben ne dersem onu yapmak zorundasın.
Sen kimsin ya?
Söndür flash'ını. Tamam. Rehineleri kurtarıyoruz. Kötü adamları öldürüyoruz. Operasyonu bitiriyoruz. Tamam mı? Tamamdır komutanım. Hadi. Benden habersiz bir hareket yapmayın, belinizi kırarım. Buraya düşmeyin bak, buraya düşen...
Afirmatif komutanım.
Komutanım uygulama olarak gösterebilir misiniz onu?
Yo yo, sen gösterme. Tuzak var mı?
Komutanım adam var şurada, adam var. Sağınızda, Sağ tarafta.
Dur.
Komutanım rahat olun, ben onu
Komutanım girmeyin.
Bırak girsin, gir bakayım.
Komutanım bıraktı, sıkmayın.
Get down and put your hands where I... It's the police. Hands up now.
Sakin, sakin. Al bunları, al.
Cuffed and secure.
Dur dur. Bende bu, bende. Dur dur. Gel buraya gel.
Drop the gun.
Gel buraya gel. Şerefsiz seni. Ne oluyor lan?
Komutanım kaçmaya çalıştı, ben de vurdum.
Ha, silah varmış zaten. Arkadaşlar.
Evet komutanım.
Tamam, bu çakalları yakaladık. Gelin benimle.
Bakmamı ister misin?
Sen bir bak bakayım buraya. Burak arkayı kontrol et.
Demir kapı olduğu için bakılmıyor.
Komutanım şurada bir kapı vardı aslında, oradan bir girseydik.
Şimdi sen bir gel bakayım buraya. Çek kalkanı, geç şuraya. Dur bakayım bir dakika. Tamam. Allahu Ekber.
Haydi.
Sakin sakin sakin.
Komutanım yaralandım.
Düştü mü?
Düştü komutanım, geberdi.
Tamam. Şunu alın.
Aldım komutanım.
Çakal. M4'te bize vuracaksın ha?
Get down and put your hands up.
Aslan gel buraya. Şu kapıya bak. Gir. Git koçum önden.
Hands up now.
Kapıyı bir kontrol et bakayım. Arkayı kontrol edin.
Gidiyorum komutanım.
Aşağı doğru inen bir merdiven var komutanım.
Tuzak var mı kapıda?
Oraya bakmadım tam olarak.
Dur şimdi ilk önce bir üstü temizleyelim, ondan sonra öyle hemen gaza gelmeyin.
Tabii komutanım.
Kontrol et.
Koridor var. Sağda oda, bir tane oda var. Sağ tarafta.
Gir. Temiz buralar. Burayı kontrol et. Tuzağa dikkat et.
Tabii ki. Yukarıya doğru çıkan merdivenin altı var.
Gir. Buraya kadar güzel geldik. Şimdi bir yukarıyı temizleyelim. Dikkat edin, burada çakallardan biri olabilir ha. Kapı açık, kapı açık. Batıcı, batıcı.
Get down and show me your hands up.
Komutanım aynısını diyordum ha.
Batıcı, batıcı.
Hands up. Hands up. Get down and put your hands up.
Lan polisten kaçılır mı? Aşağılık karakter. Oğlum bu niye kapıya girdi?
Komutanım.
It's the police.
Civilian is secured, ready for
Yeni işkence yöntemlerinizi mi deniyorsunuz?
Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Bir kontrol et. Allahümme salli ala Muhammedin malum. Tamam, devam et.
Komutanım burada bir kapı var.
Solda iki tane kapı var. Sağda da bir kapı var.
Tuzak var mı?
Tuzak bakıyorum hemen. Komutanım yok maalesef.
Emin misin?
Evet.
Yok maalesef mi komutanım?
Yok maalesef.
Komutanım ne olsun?
Maalesef.
Biz buradayız.
Gitme gitme.
This is the police. Hands up.
Don't shoot.
This one's
Get down and put your hands up.
İçeride, içeride.
TOC reporting.
Civilian is secured and ready for transport.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Contact neutralized.
TOC to element.
Ortalık bir anda çok karıştı. Aşağılık karaktersiz.
Get down and show me your hands.
Karışık, çok karışık buralar. Sağınıza solunuza dikkat edin. Kapıyı bir kontrol et bakayım Devran.
Komutanım silahlı adam var. Bak fener tutuyorum komutanım.
Hands up now.
Bırakmasını söyle.
Hands up now. Hands up. It's the police.
Bıraktı komutanım, bıraktı.
Hands up now.
Devam et, devam et. Al onu.
Hands up. Get down and show me your hand. Get down and show me your hands. Get down and put your hands up.
Alıyorum komutanım.
Police, hands up.
Aşağılık karaktersiz seni.
Suspect is secure and ready for transport.
This is TOC. Copy, entry team. Notifying trailers.
Dur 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 dur.
Tuzak var.
Burada tuzak mı var?
Komutanım burada da kapı var.
Dur bakayım.
What the fuck man? Bana kim vurdu?
Komutanım düştü.
Bana ne orada ne olduğunu...
Officer down. We need an EMT.
TOC to element. Roger that. Continue with your mission. TOC.
This is the police. Hands up!
Copy that.
Oğlum biz daha demin ne yaşadık lan?
Bilmiyorum kapıyı.
Komutanım.
Aç aç.
Hadi bakayım oraya. Orada ne var? Sen önceden hırsızdın değil mi Yusuf?
Çilingirdim komutanım.
Ha tamam. Yürü bakayım.
Komutanım.